Ara bölgeden herkese merhaba. Günün öne çıkan haberleriyle sizlerle birlikte olmaya devam ediyoruz. Başlıyoruz. Yeniden Refah Partili Bekin'den A B D ile Güney Kıbrıs Rum yönetimi arasındaki savunma anlaşmasına tepki. Yeniden Refah Partisi İstanbul Milletvekili Doğan Bekin, A B D ile Güney Kıbrıs Rum yönetimi arasında imzalanan İkili Savunma İşbirliği Yol Haritası Anlaşması'nın Türkiye'nin güvenliğine yönelik bir tehdit olduğunu söyledi. Bekin, mecliste düzenlediği basın toplantısında A B D'nin Rum tarafına yönelik silah ambargosunu kaldırma yönünde daha önce aldığı kararları anımsattı. Son olarak iki taraf arasında ikili savunma işbirliği yol haritası anlaşmasının imzalandığını dile getiren Bekin, Güney Kıbrıs Rum yönetiminin tek başına Kıbrıs'ı temsil etme yetisine sahip olmadığını, bu anlaşmanın hukukun hiçe sayılması anlamına geldiğini vurguladı. Başsavcı Altıncık nüfusa göre suç işleme oranı yüksek. Başsavcı Sarper Altıncık iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş adli yıl açılış töreninde yaptığı konuşmada şartlı tahliye tüzüğünün mahkumların ıslah edilmesi amacına hizmet etmediğini belirtti. Altıncık, hukuk devletinde çeşitli gerekçelerle bağımsız mahkemeler tarafından verilmiş olan cezalara müdahale edilmesi kabul edilebilir bir durum değildir. Mevcut haliyle bu tüzüğün çıkarılış amacına hizmet etmediği açıktır ifadelerini kullandı. Bisikletiyle dünyayı gezen Hollandalı gencin son durağı K K T C olacak. Bisikletiyle çeşitli ülkeleri gezen yirmi bir yaşındaki Hollandalı Bart Alta, Manisa'nın Demirci ilçesinde mola verdi. Edirne üzerinden Türkiye'ye gelen Alta, Demirci'de ilçe girişindeki kahvehanede dinlendi. Türk kahvesi, çay ve pidenin lezzetini tattı. Alta, amacının dünyayı gezmek olduğunu belirterek bugüne kadar üç bin sekiz yüz kırk beş kilometre pedal çevirdiğini anlattı. Hollanda'dan on beş Mayıs'ta yola çıktığını kaydeden üniversite öğrencisi Alta, turu boyunca Almanya, Çekya, Avusturya, Slovenya, Bosna Hersek ve Yunanistan'a gittiğini söyledi. Alta, Türkiye'nin çok güzel bir ülke olduğunu ifade ederek Mersin'den Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne geçeceğini, turunu orada bitirerek hava yoluyla ülkesine döneceğini söyledi. İlçeyi gezen Alta daha sonra Uşak yönüne ilerledi. Donald Trump, Taylor Swift'ten nefret ettiğini söyledi. Amerika Birleşik Devletleri başkanlık seçimlerinin yaklaşmasıyla gerilim artmaya devam ediyor. Eski A B D Başkanı Donald Trump'la Kamala Harris'in televizyon programındaki yüzleşmesinin ardından kazananın Harris olduğu açıklandı. Tekrar bir düelloya çıkmayı kabul etmeyen Trump ve ekibine bir de Taylor Swift engeli çıktı. Tüm haberlerle ilgili detayları w w w nokta ara bölge nokta com'dan takip edebilirsiniz.